Arkadaşlar şu anda benzin almaya geldim ama benzin diğer tarafta olduğu için benzin alamadım. Ben de yanlışlıkla gaz kullanıyorum diye benzinin olduğu gibi hepsini kullandım. Onun yerine şu anda gaz alacağım. Evet. Bu yollardan. Hele benim kadar hızlıysanız hiç gelmeyin yani. Çünkü biz cenaze almaya gelemeyiz sonra kimseyi. Ben hele o yokuş aşağı indim ki yani yani. iki ile inilmez. beş ile aşağıya indim. Araba kalmadı. Ha, doğru mu yaptım? Yapmadım ama yani gittim ama çekilmez abi ya. O ne ya? Adıyaman'ın içinde kaç kilometre? Git Besni'ye git. Kahta'ya git, Adıyaman'a git. Oradan doğru çık. Eğer oradaysan. Ha, manzara şeyiysen, arabana da kıymak istiyorsan Adıyaman üzerinden çık şeye. Nemrut Dağı'na. Allah Allah, bu ne saçma bir şey ya. Vay anasını, hala da gidiyorum ya. Bir buçuk saattir ya. O kadar hızlı.
Adıyaman değil, Malatya.
Malatya mı işte, Malatya üzerinden pardon. Çok sinirlendim ya. Hala gidiyorum. Adam diyor ki biz diyor Malatyalı tescilledik şeyi. Ya sen tescillesen ne olur ya? Malatya'nın içinden Nemrut Dağı'na gelmek ya ölüm, ölüm yani. Ben öyle diyorsam böyle yani. Allah Allah. Ben şimdi oraya gidince Kahta'ya ineceğim oradan aşağı. Oradan da gideceğim, kafam bozuldu. Halep'e mi gideyim? Nereye gideyim bilemiyorum ki ya. Nasıl oluşmuş o kayalar? Tabi böyle yüksekte görüyor musun? Böyle dik dik. Oh, iki saattir Nemrut Dağı'na çıkmaya çalışıyoruz. Bu ne viraj, bu ne şey ya. Arabanın şeyi kalmadı ya. Araba bile yeter artık diyor. Bak burada bir şeyler var yine, görüyor musun? Önce öteki yeri halledelim de. Olmaz.